Gözleri aşka gül,
Adalet ve Kalkınma Partisi Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen ikinci yıl dönümünde anlamlı bir video ile paylaşımda bulundu. Videoda AK Partili belediye meclis üyeleri ve ilçe yönetim kurulu üyelerinde yer alması izleyenlerin beğenisini topladı.
gözleri aşka gülen, taze süt dalısın. Gözleri aşka gülen, taze süt dalısın. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.